Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Duygularım darmadağın.
Annen çürükmüş. Hey sen, bu videoya like atıp, yorum atıp bir de kanalıma abone olursan belki seni Avengers'ı alıp bu hareketi yaptırabilirim.
X gon' give it to you. Fuck you to get it on your.
Herkese arkadaşlar, ben Dexow, bu sürekli yepyeni bir içerik olan Skywars'ın kaçıncı bölümü bittiyse hatırlamıyorum. Müsait kiraz yiyeceğiz arkadaşlar. Annen çürükmüş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle bir denk gel. Ay çok kötü. Evet arkadaşlar, şimdi konuşmaya başlayalım. Hazır mısınız? O zaman size duygusal bir konuşma yapacağım. Ben küçükken ama konuşma yapacağım dedim ben. Çok sinirlendim. Şu anda gidip tamamen ortaya odaklayacaktım. Ama bu adama çok sinirlendim. Yürü git lan. İki konuşma yaptırmadın. Gün intikam vakti arkadaşlar. Bak kartopu açık. Atamadı ki. Oba. Artık atsan da bir şey değişmez sen. Arkadaşlar mousecam videosunu aşırı derecede izlediniz. Çok teşekkür ederim sizlere öncelikle buradan. Mousecam videosunda cidden hani 200 falan da görüntülenme ve 20 abone falan hatta 40 20'den fazla. Aynen 30 veya 40 abone kazandım o videoda ben. Sen de şöyle bir git be. Evet arkadaşlar, evet. İşte böyle arkadaşlar soru cevap videosu çekeceğim. Bana sorularınızı yazar mısınız? Bir sonraki videoda soru cevap yapacağım yani böyle bayağı soru cevap ve istediğiniz video fikirlerini yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bunlar bir vs atsın. Ben de arkalayayım bir. Bak, atma bu adamı üzerime. Sen bir git. Adamsın. Şimdi bu adamı da kendini keselim. Hayır düşürme, düşürme. Düşürme. Kanka düşürürsen ayıp. Hayır hayır. Ne oluyor lan? Arkadaşlar gördünüz mü? Oha. Orada olanı. What? Adamı vuramadım. Bir an böyle lag oldu. Benim kolsuzluğum mu? Lag mı artık? Bilmiyorum artık. Güzel video oluyor. Bir tane daha kiraz yiyelim. <laughs> Mukbang yapıyorum. Aslında yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda fermuarını açıyorum. <laughs> Arkadaşlar kocam mı daha iyi yapıyor? <laughs> İğrenç iğrenç şeyler yapıyoruz, evet. Ana
Biz buradayız.
bilgisayar gitti gene bak. İnşallah video yansımıyor arkadaşlar. Çünkü süper video oldu. Bu adama kaçma şansı vermemem lazım. Oh, son anda kestim. Çok iyi video oluyor bu arada. Çok... Ne? Ne? Nerede lan? Burada bir yerde. Bir dakika. Ne taraftan gitmem gerekiyor? Üstad. Ne oluyor ya arkadaşlar, adam arıyorum bu arada. Ananı.
Kaza kaza TNT ile patlata patlata bulurum artık. Ne diyor bu? Adam diyor. Ha, ismini gördüm. Shift'i bıraktı yanlışlıkla. Evet, Allah kabul etsin. İnşallah sesi Ananı. Bir tane daha. Oğlum bana kazmayı aratma kendini ya. Heh. Arkadaşlar gördük. Oraya bir sesim kesilmiş olabilir. Seni yakaladım. Birader, birader. 2 saatlik kaçmanın. Ya bak senin var ya. Ya. Yeterli olmuştur bence. Hadi şimdi biraz keyif yapalım. Çürük Allah kahretsin ya. İkinci partta devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta beraberiz. Arkamı dönükmüş. <laughs> Tekrar selam. <laughs> Abilere selam, çatışmaya devam. Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Uba. Uba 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 uba. Biraz kasıyor. Umarım bu devam etmez. Evet, çünkü video açısından sağlıklı olmaz yani, güzel olmaz. Umarım size yansımıyor diyeceğim de 60 FPS niye alıyor bu bilgisayar şimdi? Evet, düzeliyor yavaş yavaş herhalde. Arkadaşlar neden böyle oluyor? İnanın fikrim yok yani. Baba baba baba. Ananı baba baba baba. Ya bak ben sana. Bak. Bak. Sen Abdülhamit'i savundun. Gel tamam gel. Kanka işime gelir yani gelmen. Yani. Tamam dönelim. Ve hocam ya. Gel. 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 Hadi. Hadi İlkim. Ya bak iki tane Ender Pearl'üm var tamam. Aa İlkem. Ya kabul et. Kaçı istek attı. <laughs> Kaçı düşürme. Mission completed. Ha, anamı söylemesin de. Çocuk mu? Allah belanı versin ya. Hani bana yürüyeceğini zannettim. Sorunu. <laughs>
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
İlke MSG Cam Pro. Ben sorunluysam ben ananı ya iki sohbet ettirmediniz be.
Allah. Ya hak. Ya hak. Evet, adam kazandım zannediyor. Ben sorunluysam sensin o.
Duygularım darmadağın.
Lap arkadaşlık listesine atmış. Arkadaşlar gördünüz beni şey yaptı yani. Gel. Adam bende donuyor. Abi böyle kaçarak oynanılmaz ki, gel. Gel böyle kaçarak oynanılmaz ki, gel. Böyle kaçarak oynanılmaz ki. Aa! Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek arkadaşlar. Böyle sövdürürler adamı. Evet, herkes haddini bildikten sonra Batu arkadaşlar bilmezse de bildiririz yani. Bilmenize de gerek yok yani. Gene mi? Arkadaşlar bunu alayım. El süper çıktı. Bunun çıkmasa atarım büyük ihtimalle zaten. Ya sen Abdülhamit'i mi savundun? Hadi hadi sağ tıkla. Mükemmel bence bir video oldu. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.